Arkadaşlar günaydın. Bakın, yürüyüş esnasında iki farklı sürüngenle karşılaştım. Hemen arasındaki farkı anlatıyorum. Birincisiyle başlayalım. Slug yani sümüklü böcek. A slug is a reptile. Sümüklü böcek bir sürüngendir. Slug aynı zamanda aşırı tembel, çok yavaş insanlar için de kullanılır. You are slug dediğimizde sen bir sümüklü böceksin değil, sen aşırı tembelsin demiş olduk. Arkadaşlar, yaratık aynı zamanda dikkat ederseniz bullet, bir mermiye benziyor. Bu nedenle slug, bullet eş anlamlı kelimelerdir, mermi demektir. He was killed with a slug in his heart. O tam kalbinden bir slug yani kurşunla öldürüldü demiş olduk. Ve şimdi sıra snail, salyangozda. Ve arkadaşlar, işte bir adet snail, salyangoz. A snail is a reptile. Salyangoz da bir sürüngendir. It has a shell on its back. Ve sırtında bir kabuğu vardır. It moves slowly. Ve o yavaşça hareket eder. Arkadaşlar, sanırım onu korkuttuk ama güzel bilgi aldık. Hadi hoşçakalın.